I like you. Siz çok like atma atmasınız da ben yine getirdim devamını. Hmm. Bugün ne yapalım? Bugün speedrun yapacağız. Yani bugün birisiyle oynamayı düşünüyorum. Ama dün olmadı. E, yarın hazırlanın. Ben size söyleyeyim. Birisiyle futbol oynayacağız. Ama söylemeyeceğim. Ama ilk değil. İşte ben size canım sağ olsun. Normal çünkü. Şimdi tam buraya yapıyorsun değil mi? Bir. Tam burada yeşil ekran var. Onu durun, fotoğrafını çekeceğim. Lan. Neyse. Ee, burada video gelir kesin. Ay çok ses geliyor. Bugün Çöl Vadisi'ndeki size şeyleri göstereceğim. Yani ben çöldeki şeyleri göstereceğim. Hemen gidelim. Yani etiketleri göstereceğim. üç tane var. Bunun devamını istiyorsanız bin like atmayı yok yüz like atmayı unutmayın. Hemen binelim. Tam şuralarda bir yerlerde ilk. İlki kolay bak. İlki çerez. Tam burası var ya. Tam böyle hop göbek saldırısı. Bunu alıyoruz. Biz bunu aldık.
Bak, burası değil. Herkes bana demiş zaten bir videoda. Yani yok, başka bir kanalım var. Oraya da isteyenler abone olsun, istemeyenler olmasın. Tam orada, tam şöyle kapının önünde bir şey de olacak. Nereden bildim? Bak. Ama ben YouTube'u bırakıp falcı mı olsam? Neyse. Bum. Şimdi tam burası. Ulaştın ya tam oraya. Evet, tam burada. Gördünüz. Yerini de göstereceğim de bana araba lazım. Diğer şey piramitte değil. <coughs> Piramit diyeceğim sandınız değil mi? Hemen gidiyoruz. Arabam. Hey ver bakayım bak da. Hey arabamdaki. Ben bu videoyu yayın olarak yapacaktım. Olmadı maalesef. Aman bu gitsin. Tam burada. Tam burası var ya bak. Tam burada. Neyse. Başka yok. Bu kadar var sanırsam. Ama şeyden de bir tane gösterebilirim size. Koca evden. Dur koca, koca evden de göstereceğim. Öf. Reklamları hiç sevmiyorum. Reklamlar kapatılsın. Olmuyor öf. Bu videoyu yayın yapacaktım ama olmadı. Çünkü abi denedim olmadı. Yaşınız uygun değil. Biz şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Şimdi nerede lan? Heh, başka bir yerde. Şimdi koca evde şu an bir tane gösterebileceğim. Çünkü bir tane biliyorum. Ama isterseniz yani bir bin like gelirse devamını da yapar. Yok, bir like gelirse devamını yapacağım. Şu profesörün evine gidelim mi? Tamam, girdik. Burada boss'u öldürürüz bir gün. Ben öldüremedim. Deney kurduğunu ne böyle şey yazıyor, kendine güvenliğimi sokmuş deli manyak.
Küfür değildir. Ben çocuğu kurtardım. Neyse, tam onun içinde yer var, herkes bilir. Bu ez, çerez, mayonez, prasentes. Bak sinirlenince ben öyle diyorum. Hıt. Oğlum ben bir gün tırmanmıştım böyle. Neyse. Dolabı açacağız. İçine gireceğiz. En sonda şey yapacağız. Güzelleri de test ederim. Bir gün. Bugün efsaneleri test etmiştim. Bugünlük bu kadar video gelecek sanırsam. Ee, yeni source videoları attım. Onlara da bakabilirsiniz. Şu dolabı açalım. Hıttım. Bom. <laughs> Kar oldum lan. Neyse, bir gün yeşil ekranda şey yapmayı öğreneceğim. Bugün üçüncü video akşam olacak. Yani akşam bekleyin. Üçüncü videoda akşam yüzümü göstereceğim. <laughs> İlk defa yüzümü göreceksiniz. Bak. Diğeri de tam tam burada. Diğeri, diğeri de tam burada. Ben bu kadar diyorum. Yani siz de biliyorsanız yorumlara yazın. Ben öğrenirim. Dur, bitirişi bir tane fotoğraf da yapmak istiyorum. Nerede fotoğraf? Heh. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.